P A T V ekranlarına hoş geldiniz sevgili izleyiciler. Ben Açelya Özüm, ana haber bülteni ile karşınızdayım. Şırnak'ta kar altında ceset bulundu. Şırnak'ın Uludere ilçesinde ihbar üzerine başlatılan arama çalışmasında kar altında Irak uyruklu Ali Yunus Kerim'in cansız bedenine ulaşıldı. Türkiye'nin sınırını kaçak yollarla geçmeye çalışan Irak uyruklu Ali Yunus Kerim, ailesiyle yaptığı son telefon görüşmesinde Şırnak'ın Uludere ilçesine bağlı Türkiye-Irak sınırı hattındaki e, Ortasu köyü yakınlarında olduğunu, yoğun kar yağışı ve tipiye yakalandığını söyledi. Bu görüşmenin ardından kendisinden bir daha haber alamayan ailesi Ortasu köyü, köyü muhtarı Sabri Encü'ye durumu bildirdi. Muhtar Encü'nün ihbarı üzerine bölgeye de arama çalışması başlatıldı. Yaklaşık altı saat süren çalışmalarda Kerim'in cansız bedeni kar altında bulundu. Kerim'in cenazesi otopsi işlemleri için Uludere Devlet Hastanesi'ne götürüldü. Otopsinin ardından cenaze Irak'tan gelen yakınlarına teslim edildi.